Gelsene.
<laughs>
<laughs> Sen bunu bilmiyor musun?
Lan ben bunu bilmiyordum.
Sen bunu nasıl bilmiyorsun?
Şaka mı? Aha. <laughs>
<laughs> David kimle şipleniyor biliyor musun?
Kiminle?
Yanlış Twitter'da yanlış <laughs> yerlerde gezerken. Bir dakika, bunu açıklamam lazım.
<laughs>
Aynen, Dwight'le şipleniyor.
Çok tahmin ettim. Hiç görmedim bu arada ama tahmin ettim. O Dwight'ın böyle korkak duruşu ve David'in omuzlarını açıp böyle Doritos gibi gelmesi.
Ha.
Baksana kanka şunun burnuna bak. Kemerli kemerli.
Hı.
Oy senin burnuna kurban. Ne?
Şey nasıl desem? İşte Feng'in fanartı arıyordum. Dur. Aa, ne oluyor? Bir dakika.
Sar, dolapta nasıl yani?
Yani <laughs>
<laughs> Ne konuda?
konuyu kapat.
Hunter Ice diye böyle ondan var yani.
O nedir?
Böyle kısık avcı gözü olur ya böyle.
Ha, Hunter Eyes. Nasıl sen yapıyorsun?
Tasım benim biraz fazla çok sosyal medyada zaman geçiriyorsun.
Sanırım bir tık
<laughs>
havalı.
Kanka beni görüyorsan gel.
<laughs> Şaka yapıyorum.
<laughs>
Aşırı.
Elif tek parçalı bir şey çıktı Elif. Elif niye bıraktın gittin Elif?
Tavsiye mi? Kıza gitmem lazım. Laurie'yi bulursa. Aa! Allah kahretsin.
Hafıcılık.
Kanka, kanka çok kötü korktum. Sesi yok bunun.
Evet sesi yok.
Peki ben bu bilgiyi niye bilmiyorum?
Gel. Kanka ben de şimdi gelince fark ettim sesinin olmadığını. Hemen iyileştiriyoruz biz, sen oyalan. Güzel güzel oldu.
Aha.
Hemen jenlere otursunlar bunlar kanki.
Aa, la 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 la. İmzası.
Aa, aa, aa.
Hadi, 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 hadi.
Round'umuz foto.
Yetiştin, yetiştin da.
<clears throat>
Ah! Kanka ölüm.
Bir cellat koçki.
Ölüm, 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 ölüm. Aa şey, sinemanın arkasında oyun yeri var ya. Paleti oraya düşürdüğün zaman oyun konsollarının üstüne düşüyor ve böyle ding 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 ses çıkartıyor.
Çibi çibi çapa çapa. Kanka arada bir tek parça gibi bir şey geliyor bu jenlere ha, haberin olsun.
Jeni kırınca baskı geliyor olabilir, bu ikicilerin perkü var ya.
Oo. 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 Üçgen bir kafa bana doğru intikal ediyor oraya.
Gidin buradan. Çünkü ben nasıl kaçacağımı iyi biliyorum.
Meglejen yapacağım.
Bana chase'den soru sorma demedim mi? Chase'den bana soru sorma.
Ben de. <laughs>
Chase'den bana sor.
Ananı satayım. Salak saçma yerlere ölüm ferman. Buraya girerek ölüm fermanını imzalamış bulunmaktayım.
Oğlum sana bir haller olmuş la. Çok garip olmuşsun sen. Ben şek paletini ona vermedim ya. Götü kalktı.
Ya <laughs> ucundayım ya.
Meg, Meg beni iyileştir Meg. Dostum sen ne olmuşsun gene gitmişsin aynı yerde biraz şey.
Kızım vallahi ya.
Bak
Of, beyin fonksiyonlarım çalışmıyor.
Elif, bu adam hala bende mi? Yo. Elif seni almaya geliyor sanırım biri.
Ha, geliyor geliyor. Chase'lerin maksimum uzunluğu 15 saniye olmasa iyi.
Larry. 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 Larry come here. Larry come here.
Sen <laughs> arkadaki parktayız.
<laughs>
Geliyor ki.
Oraya geliyor işte diyorum. Yapma. Şeke gidiyorum Elif.
Geliyorum.
Elif, Elif.
Sena özür dilerim. Gitmem lazım.
<laughs> Gerçi benim ilk asılışımmış.
Aynen. Kanka bu çok çok sessiz.
<clears throat> Aa başımda. Vay o ben üçgenini gördüm de öyle anladım. Şekin içinde.
Evet görüyorum da şey. Doluyor musun?
Oo. Kanka kaçtım da Lowry de Elif boş ver siktir ediyorum. Her şeyi siktir ediyorum.
Çekin oradaki jeni bitirmemiz lazım. Kanka.
Onlar da şekin oradaydı.
Evet görüyorum.
Tatlım ben oradan giderim. Biraz marjinal bir yere gitmem lazım.
Aa, Sena! Bunu ben kendim istedim. Bunu ben kendim istedim.
Kanka,
Bunu ben... Sena! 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 Sena!
kanka flash'ım yok ki.
Kanka bazı... <laughs> Bu...
<laughs> Sen neden böyle yaptın?
Ya oradaki jeni bitirmez neyse ama.
Onu o
It's Britney, bitch. I see you.
o hattır yazacağım.
Kate'in ismi aa.
<clears throat> Kanka kanka. <chuckles> Hangi birini yapacağız?
<laughs> Seni gelince sürekli yedireceğim.
Her gün gittikçe daha çok masraf çıkartıyor. <chuckles>
Nefes aldıkça 100 lira geri getiren o kız.
Götürüverdim. Oo.
Kanka, şöyle bir yürüyelim mi?
Sana flashlight şey var mı? Flashlight'a bakamıyorsun.
Yo. Sana niye döndü lan bu?
Anlamıyorum ki.
Ben çok açık ve boktan bir yerde kalmıştım. İyi, direncim aktif. Yani yaralıyken bile hala bir boka yarıyorum.
Ya oradan nasıl döneyim? Amına koyayım. Öleceğim. Ha, bunu yaptığım her an ölebilirim. Ne haber?
<chuckles>
Hemen kontrol. Yes! Flashlight oluyor.
Hmm.
Aa.
Aa, lan adama niye flashlight attın?
<laughs>
Ya Andres ya. Ulan neden yapıyorsun bunu? Bahçedeyim. Dostum ben de terasa geçeceğim ya.
Ama Jake var burada. Sen bence oradakini yap.
O zaman ben de Sable'lı bahçe.
Aynen. İlk buradaki jenlerin yapılmaması gerekiyor bence. Çünkü bunlar hem bahçedeki hem buradaki çok güçlü. Demogorgon.
Hmm. Zaten siz onu yapamayacaksınız. Ben ondan dolayı.
Niye bana geliyor peki, Jake'i görmüyor mu? Ben kendimi çekmeye çalışıyorum.
D, D, D.
Lobideyiz.
Tamam.
Nereye gidiyor lan? Şeye gidiyor. Uzuna gidiyor. Ya bayağıdır Demogorgon da gelmiyordu.
Sable'ı kovalıyor sanırım. <laughs> Beni nereden gördün? Kanka ben burada öldüm.
Sena neredesin? Koş.
Herhangi bir hiçlikte kanka. Bombok bir yerde öldüm. Elif, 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 Elif.
Kanka çok uzakta kaldım. Çok uzakta kaldım.
O kadar dümdük aldı ki.
Yüzde kaç? Aynen.
Kanka daha var ya.
Kanka dümdü kaldı ya.
Enti tostum.
Hay anasını ben koşsam mı koşmasam mı bilemedim.
<clears throat> No day, no gay. Neyse bunlar iyileşip gelirler Hazar ya. Hemen bahçeye gidiyor bu arada, Elif seni bıraktı.
Ya orada çok güzel alırdım ya.
Bahçeye gitti. O yok da bir şey yok ya. Kafaya.
Yok ya, flashlight save yapamayınca sinirleniyor.
Ölü ölü. Hiç.
Geliyor. Sena koş. Sena koş. Gir.
Neredesin? Çıkayım mı ben?
Lobinin üstünde, ben lobinin altındayım. Gitti, lobinin üstüne gidiyorum.
Elif her yer diyor. Altı ışınlanmış o e.
Gördüm seni.
Kanka adam Demogorgon.
Benden kaçışın yok adamın.
Aha. Ya bir şey de bilerek mi durdu o? Yoksa?
Bence fark etmedi ya. Bilmiyorum ki.
<laughs> Tamam. Elif neredesin?
Lobinin aşağısındayım. Ay yer yoktu. Lobinin aşağısındayım. Bahçeye doğru beni bıraktı.
Dostum bu adam lobideki bu şeyi kırmamıza izin vermiyor ya. O teleportu yok etmemiz lazım ya.
O jeni bırakacak büyük ihtimal. Aynen.
İyi yere yerleştirdi ya. Kanka her defasında gelip duruyor.
Sen mi gel iyileşelim mi?
Neredesin, ben seni göremiyorum.
Terasın orada bir tane heykelli böyle kutulu bir yer var ya. Taşınıyormuşsun gibi.
Tamam.
Sana ben bir yerde sürpriz son basacağım. Bunlar seni alır mı?
Dur bakayım bir. Jake alacak gibi sanki ama
Tamam ben
Sable aldı. <laughs>
yani. Kanka ikisi de jen yapmıyorlar. Bir rahatlık geldi bunlara.
Biz sonra beni tünelleyecek işte.
Aynen. Biz seninle bir tane jene oturalım bence gel.
Hı, olur.
A-
Kanka bir kütüphanede vardı, bir lobinin üstünde, o ikisini biraz şey yapıyor o tarafa doğru. Şey yapıyor yani.
tamam. Sena, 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 Sena.
Nerede? Ben göremedim. Bıraktı herhalde.
O jenleri oynayacak.
Ha, evet ya.
Kanka.
Kanka kütüphanede yokmuş ki.
Random bir şekilde gelebiliyor mu bu ya? Ben de.
Aa,
Leon'layım. Ben Leon'da oyalarım onu.
üst kata gidiyorum.
Hmm. Bıraktı, bıraktı. Burada da bir tane jen var, ona gidiyorum.
Bana geldi.
Bak mesela jenlere oturmamız lazım. Şu anda onu kırmakla hiç uğraşmamak lazım.
Neyse şuna oturalım Elif.
Aynen biz seninle bunu bitirdik böyle.
Diğerleriyle uğraşıyor.
Skill checkleri fulle fulle fulle. Kaç kaç.
Şuraya geçtim.
Üstteki jene gittim.
Oraya yine TP açmış kanka.
Sena sen oradakini otur, lobideyim.
Şu mührü kırıyorum. Tamam oturdum. Niye ben tek yiyorum? Ejderhanın pençesi girdi bana. Zaten yaralıyım da.
Seni, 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 seni. Ya da
İyileştirelim ya, bir şey olmaz. Benim zaten direncim var şu an.
onları kitleye kitleye bir hal olacak. Onlara tekrar gidip oturmamız lazım. Tamam, diğerine gitti. Kanka ne yapıyor? Kitlemeye çalışıyor. Daha kitleye kitleye ne yapacaksın daha ya?
Bu arada şey girmiş olabilir. Hani sürekli genleri kilitlediği için bir süre sonra izin vermiyor ya.
Aynen aynen.
Ben onu Hunters'ta yaşamıştım tostum var ya. O yüzden bir süre sonra mala dönecek yani.
Sena hazır hazır AFK'yken Sena.
AFK değil mi bu?
Aynen.
Hani ne oldu lan?
Kanka buna ne oluyor?
Ne oluyor oğlum?
O neydi?
Nasıl bir anda geldi Elif?
Pingi de yok.
Leon'a geçiyor.
Kanka bu hileyi açtım yoksa.
Neyin hilesi ya?
<laughs> Uzun uzuna uzuna gid uzundaki şey ay Leon'daki jene gidiyorum.
Jen tutma hilesi mi? Hı. Yaptıktan sonra bir dolaba mı girsem?
Olur.
Ah sonunda Elif seni de iyileştirsem şöyle. Ama burada değil. Burada Elif şuraya gel.
İstiyorum. Ben bunu bir bahçeye götüreyim.
Jake'i iyileştiriyorum. Sable da biraz Jen'e oturmak için en azından %1'lik o dilim için.
Aynen ya, bir çaba gösterebilirim ya gerçekten. Ben Sena jenler oturun Sena ben de
Tamam.
uzağa götürüyorum.
Tamam. Oturduk kanki 3 kişi. O şey var ya kuzunun küçük.
Kanka nereden gelecek? Nereden gelecek?
Hadi Elif. Saldıysa söyle tamam mı?
Saldı. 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 2 saniye önce saldı.
Hadi. Oh ya sonunda. Gidiyorum tostum.
Sana ön kapıya geliyorum.
Arka kapı.
Arka kapıya Sena. Aa,
Arka kapıdayım.
geliyor geliyor olabilir buraya. Sena buraya geliyor. Yüzde kaç?
%30.
Aa oyalıyorum. Salak bana geldi.
Tamam.
Sena açıyorum. Aa, gel, gel, aç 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 aç.
Tamam Elif biraz da
Aç aç aç. Tamam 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 tamam.
Elif gel.
Nice. Noet yeseydim görecektim. Aynen. Tüm jeneratörleri camp'le anasını satayım.
<laughs> Bir de vuruş sergiliyor. Aa nasıl bitirdik ya?
Of, yoruldum.
Yalnız o sonda seni kovalamakla hata yaptı.
Aynen.
Bir de oraya geç geldi kanki. Herhalde TP'den dolayı bilmiyorum.
Evet. +2'yi bence hak ettik ya. Şu puanları bence hak ettik.